Merhaba. Yo yo. Uçuyorum. Yo.
Pepe ölüyor.
C.
<laughs> Ay, korkuttunuz beni çocuklar.
Merhaba Şuşu.
Merhaba Şuşu.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada?
Top oynuyorduk Şuşu.
Ha, çok güzel.
Hmm. Ve işte Pepe topu aldı. Şut ve gol. Gol, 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 gol. Hadi beraber golcülük oynayalım Şila. He? Hadi, hadi, hadi.
Hayır, sen oyna Pepe. Ben oynamayacağım. Pepe tek başına top oynuyordu. Ben ip atlıyordum Şuşu.
Hmm, ip atlamak da çok güzel Şila.
bir, iki, üç, dört, beş, dıt dıt, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dıt dıt, bir, iki, üç, dört, beş, dıt dıt, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dıt dıt. Hadi Pepe ip atlayalım.
Ben ip atlamak istemiyorum.
Ben de top oynamak istemiyorum.
E o zaman nasıl beraber oyun oynayacağız Şila?
Bilmiyorum.
Aha.
Hı?
Pepe çizgide yarışmak için hazır. Hadi Şila arabacılık oynayalım.
Hı. Ama benim aklıma daha güzel bir oyun geldi. Öksür Pepe. Hmm. Öksür. Biraz üşütmüşsün Pepe.
Hı.
Sana bir acı ilaç, bir tatlı ilaç vereceğim. Al bakalım.
Hı. Yo. Hua. Hadi Şila gel.
Canım karatecilik oynamak istemiyor Pepe.
Hmm. Ama neden Şila? Neden benim istediğim oyunu oynamıyoruz?
Canım karatecilik oynamak istemiyor Pepe.
Ben de doktorculuk oynamak istemiyorum. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Üf Şila ya.
Aa, hadi koşmacılık oynayalım.
He?
Buradan Zuluların oraya kadar koşalım. Ha? Hadi hadi hadi.
Peki ama bisikletle gitmeye ne dersin? Kim daha önce gidecek oynayalım.
Tamam Pepe, tamam. Bisikletle gitmece oynayalım.
He he, yaşasın.
Hazır mısın Pepe?
Evet hazırım.
Pepe, biraz yavaş olun, düşeceksiniz.
Yaşasın.
Ha ha ha! Geçeceğim seni.
Geçemezsin işte. İlk ben gideceğim Zulu'nun yanına.
Hmm. Hayır, ben gideceğim.
Şila, Pepe, size söylüyorum, çok hızlı gidiyorsunuz, düşeceksiniz.
Tamam Şuşu, haklısın. Ben yarıştan vazgeçtim Pepe.
Ben gideceğim Şila. Geliyorum Zulu.
Hay Allah.
Ha?
Üzgünüm beyefendi ama maalesef çocuğunuz beyin travması geçirmiş ve bedeninde çok fazla kırık var. Büyük ihtimalle yaşamayacak.
Merhaba Pepe.
Şuşu, sen de mi buradasın?
Evet, maalesef bisiklet sürerken kaza geçirdin ve öldün. Ama iyi tarafından bak, şimdi cennettesin.
Ama ben annemi, babamı ve arkadaşlarımı geri istiyorum.
Hım, o zaman o kapıdan geç, böylece ailenin yanına geri döneceksin.
Teşekkür ederim Şuşu. Sen, sen kimsin? Şuşu nerede?
Ah Pepe, ne kadar saf çocuksun. Şu şey hiç burada olmadı. Onu ben konuşturdum. Benim sesimi ona benzettin, değil mi?
Ama, ama bu haksızlık. Bu adil değil. Sen kandırdın beni.
Özür dilerim.
Öyleyse gidebilir miyim?
Hayır, cennetten geri dönemezsin. Oğlak, sana bir hediye vereceğim. Bir özür hediyesi. Seni tekrar dünyaya döndürebilirim.
Gerçekten mi?
Evet. Ama küçük bir şartım olacak. Seni biraz değiştirmem gerekecek. Birazcık daha bilir.
Acıtacak mı?
Şila, Bebe ve diğerleri. Biliyorsun onlardan aşağıda eğleniyorlar sensiz. Seni mutlu olurlar diye kahkaha atıyorlar. Oyunlar oynuyor. Sence bu adil mi? Onlar mutluyken sen acı çekiyorsun. Hayır. Bunlara dönüp etmemeli. Onları hatırlatmalısın. Onları sana yaptıklarına pişman etmelisin. İntikam almalısın.
Tamam, o zaman değiştir beni.
Her şeyimsin, aldığım nefesimsin sen benim. Bebe, bebe, güzel kardeşim. Seni duyarım abi. Dışarı gel kardeşim. Kardeşim olacakmış, bana hep sevgiyle sarılacakmış, duracakmış her zaman yanımda, benim canım kardeşim olacak. Benim aklıma bisiklet yarışı fikrinin gelmesine vesile oldun. Bunun hesabını ödeyeceksin.
Maymuş, maymuş. Karamöcük çiftlikten Pepe'nin evine giderken yolda kaybolmuş. Yolunu bir türlü bulamıyor. Ona durup beklemesini söyledim ama beni dinlemedi. Bir an önce onu bulmazsanız iyice kaybolacak.
<laughs> Salak maymun seni kandırdı.
Gördüm gördüm. Orada orada. Şu uzaktaki tepeciğin arkasında. Arkasına doğru gitti karamacık. Gördüm onu. Aa, gerçekten buraya doğru kaçtı. Kendi gözlerimle gördüm. O tepenin arkasına doğru gidiyorsan karamacık. Buralarda bir yerlerde olmaz. Hmm. Aha! Gördüm gördüm. Şu kayanın arkasında. Kuyruğu kımıldıyor.
Uçmak istemiş ve tırmanıp koşa koşa balkonun kenarına açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını, fazlasıyla sevinip atmış kendini yere.
Sana acıyorum baba, o yüzden sana bir şans daha vereceğim. Eskiden aynen bu mekanda yarışmıştık, hatırlıyor musun? Hadi eski günlerin hatırına bir daha yarışalım. Ama bu sefer kaybeden ölür.
Pepe'nin yeni babası artık benim.
Ben de tam seni aramaya çıkacaktım dede. Kendi ellerimle ayağımın ucuna geldim.
Gelmiş, gelmiş, aman çok özlemiş.
Merhaba, ben zürafa, yaşarım Afrika'da, uzundur boynum benim.
Aferin Pepe, iyi iş çıkardın.
Burası Pepe'nin yeni dünyası.